Şimdi Yönetim Kurulu Başkanımız Bilgisayar Yüksek Mühendisi Sayın Özgür Akın'ın bir sözünü hatırlatarak devam etmek istiyorum. Ne iş yaparsan yap, en iyisini yap ve onunla övün. İnsanların seni gıptayla selamladıklarını göreceksin. O, ilke ve prensiplerinden taviz vermeden inançla çalışır ve yaptığı her işin en iyisini yapar. 12 Nisan 1995 yılında kendi öz sermayesiyle Akınsoft'u kurduğunda da inançla çalışarak azmin zaferini herkese göstereceğini biliyordu. Daha o günlerde yaklaşık 30 yıllık vizyonunu bile belirlemişti. Çünkü yılmadan, usanmadan çalışıyor ve başarıya inancı sonsuzdu. İlk bilgisayarını alarak yola çıktığı 1988 yılından bu yana öyle büyük başarılar kaydetti ki şimdi başarısı sadece ilde, ülkede değil, yurt dışında bile konuşuluyor. Akınsoft'un kurucusu, AKINSOFT Yönetim Kurulu Başkanı, Bilgisayar Yüksek Mühendisi Sayın Özgür Akın'ı en yüksek alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Alkışlar Özgür Akın için geliyor efendim. Hoş geldin. Hoş geldin.
Çok değerli çözüm ortaklarım, arkadaşlarım, dostlarım, çalışma arkadaşlarım. Biliyorsunuz gündemimiz maalesef üzücü olaylarla dolu ve bu her birimizi içten yaralıyor. Her yerde olduğu gibi bu kürsüden de terörü lanetliyoruz. Şehitlerimize rahmet ve yakınlarına metanet, sizlere de sağduyulu davranmayı diliyorum. Umut ediyorum bu birlikteliğimiz, ki bu birlikteliğimiz Türkiye'nin 81 ilinden, Türkiye'nin tüm coğrafyasından hiçbir ayrıcalık, hiçbir farklılık gözetmeksizin bir arada olabilmenin gücüyle ve atamızın da söylediği gibi, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi, vatanını en çok seven, işini en iyi yapandır ilkesiyle burada bir birlik halindeyiz. Ülkemin insanları, dostlarım, çözüm ortaklarım, hepiniz hoş geldiniz, mutluluk verdiniz. Son dönemlere geldikçe Son dönemler diye söylüyorum. Daha önce de bunu belirtmiştim. Biliyorsunuz artık yazılım sektörü belki en iyi dönemlerini yaşıyor ve bundan sonra kan kaybetmeye başlayacak. Bunu ben 95'lerde söyledim. 2000'lerden, 2010'lardan itibaren özellikle ciddi bir kan kaybı ve 2015'lerde yazılım sektörünün para kazandırmayacağını belirtmiştik ve bunun tedbirlerini 95'lerde yaptığımız planlarla almıştık. Şimdi sizinle bu kürsüden ya da oturduğumuz, birlikte olduğumuz birçok yerden birçok şey paylaştık. Aslına bakarsanız biz aslında hep aynı şeyleri söylüyoruz. Aynı şeyleri tekrar ediyoruz. Sizlerin de bildiği, bizim de bildiğimiz şeyleri tekrar tekrar söylüyoruz. Ve üzerine sürekli bastığımız bir kelime var. Değerli iş arkadaşlarım, dostlarım, arkadaşlarım, birlikte olmamız gerekir. Özellikle son günlerde içinde bulunduğumuz durum birlikte olarak aşabileceğimiz, birlikte güç birliğiyle aşabileceğimiz bir durumdur. Biliyorsunuz ben yakından takip etmişsinizdir. Geçen dönemde bir siyasi tecrübe yaşadım. Ve bu siyasi kimlik hem Özgür Akın olarak hem AKINSOFT olarak birçok kez tartışıldı. Beni mutlak dinlediniz ama bu kısmı da sizleri direkt ilgilendirden dolayı belki benden de dinlemek istersiniz. Onunla ilgili de birkaç kelime söylemek istiyorum. Siyasete Türkiye'de teknolojinin yeterince değer almadığını, teknoloji çalışanlarına yeterince değer verilmediği, firmalara yeterince değer verilmediğini düşünerek sizleri temsil etmek adına atıldım. Ve en önemli ilkelerimden bir tanesi, olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi Türkiye'de acilen Teknoloji Bakanlığı'nın kurulmasıydı. Ve ne mutlu ki bize sadece yürüttüğüm siyasi propaganda değil, bundan önceki yürüttüğüm bir takım sosyal sorumluluk projelerinde de sürekli andığım Teknoloji Bakanlığı'nın oluşma süreci ki Türkiye Cumhuriyeti siyaset tarihinde bir ilk olarak gerçekleşti. İki tane partinin seçim sürecinde seçim bildirgelerini değiştirecek şekilde gündemlerine oturdu. Seçimlere 8 gün kala birinin, 4 gün kala da birinin. Bu bizim camiamızın, bizim sektörümüzün sizi temsil ederek bizim sesimizdi. Biz bunu duyurduk ve şu an ülkemizde bizi temsil eden bir Bilişim Teknoloji Bakanlığı var. Bakanlığımızla yakın halde temastayız. Mutlak sektörümüzde birçok problemler yaşıyoruz, birçok sorunlar yaşıyoruz. Ama ben her zaman şunun üzerine gidiyorum. Biz bakış açısı olarak devletten hep destek bekliyoruz. Ben bütün mecralarda bunu söyledim. Biz destek istemiyoruz. Kösteklemeyin yeter. Bütün mecralarda ben bunu söyledim.
Çünkü üzülerek söylüyorum ki destekler yanlış kişiler tarafından farklı amaçlarda kullanılabiliyor. Ki bizim kurumumuzu tanıyorsunuz. 16-17 yıllık bir kurum. Bu tür desteklere sıcak bakmamıştır. Aslında olmazsa olmazıdır bu tür destekler. Çünkü toplumsal birliğin, sosyal bilincin, birlikte yaşamanın bir gereğidir. Buna biz en küçük toplumda imece derdik. Ama ülkemizde biz bunları rahat bir şekilde kullanamıyoruz. Çünkü şaibeye yol açılıyor. Çok farklı amaçlarla kullanılıyor. Dolayısıyla bir an önce desteklerin değiştirilip, düzenlenip çok daha farklı bir platforma sokulmasını istiyoruz. Çok daha net olarak söyleyeyim, biz ülkemizde artık teknolojik altyapı istiyoruz. Bizim şu anda internetimiz, Türkiye'de kullandığımız internet belki dünyada en pahalı ve en yavaş, en ilkel altyapısı olan internet sistemlerinden birisidir. Hızla çevriliyor. Birçok yenilik var. Takip ediyoruz ama hala daha yetişemiyoruz. Ben size bir masadan örnek vereceğim. Neler yaptığımızın ya da neler yapabileceğimizin, bilişim gücünün örneğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu bir masa. 10 kişinin toplanıp yemek yediği bir masa. Obama tarafından toplanıyor ve hepimizin yakından tanıdığı firmaları bir araya getiriyor. Bunların hepsi dünya bilişim devleri. Bunlardan bir tanesi Facebook, bir tanesi Twitter, Cisco, Google, Yahoo veya Apple gibi önde gelen firmalar. Ve bu firmaların toplam hacmi 1 trilyon dolar. Sizden benim için bir şey yapmanızı isteyeceğim. Bunu genelde görev olarak da atfedebilirsiniz. Lütfen 1 trilyon doların ne kadar olduğunu bir gün bir araştırın. Ne kadarlık bir bütçeye karşılık geldiğini bir araştırın, idrak etmeye çalışın. İnce nokta şu, bu firmalar bizim yaptığımız işi yapıyorlar. Bunların en eskisi belki 20 yıllık firma. Ortalamada 20 yaşlarında veya daha doğrusu 40-50 yıllık firma var. 7 senelik firmalar da var. Bizim 150 yıllık firmalarımızın bütçeleri milyon dolarla ölçülürken bilişim teknolojilerinde ön plana çıkmış dünya devlerinin bütçeleri milyar dolarlarla ölçülüyor. Ve 1 trilyon dolar gibi 10 tane firmanın bütçesi bu hale gelebiliyor ve bugün Türkiye bütçesinin yaklaşık 2 katıdır bu bütçe. Şimdi bunlar sizlere ütopik, ulaşılmaz gelmesin. Facebook'u yapan Kişiden bizim üniversitelerimizdeki gençlerimizin, bilgisayar mühendislerimizin, adaylarımızın hiçbir farkı yok. Aksine artısı var. Ama biz altyapı olmadığından dolayı inovatif beyinleri, yenilikçi beyinleri destekleyemiyoruz. Yenilikçi beyinler çıkmıyor. Yaptığımız işin karşılığını, emeğini maalesef alamıyoruz. Şimdi konu AKINSOFT. Konu AKINSOFT. Ama artık AKINSOFT daha önce de belirttiğimiz gibi ülkemizin vizyonu haline almaya başladı. Artık Türkiye'de teknolojinin adı Akınsoft'la anılmaya başladı. Bu da bize dolayısıyla ciddi sosyal bilinç, sosyal sorumluluk yüklemekte. Bize derken sadece AKINSOFT Yönetim Kurulu Başkanı'na değil, sizlere de. Sizler de kendi bölgenizde birçok sosyal projede yer alabilirsiniz. Artık AKINSOFT bölge bayilerimizin, ana bayilerimizin, çözüm ortaklarımızın çok farklı mecralarda yer almalarını istiyorum. Biliyorsunuz Sayın Bayi Koordinatörümüz de bundan bahsetti. Yeni bir yapılanmaya girdik. Artık her ilde istediğimiz zaman istediğimiz kadar bayi olabiliriz. Akınsoft'un bayisi olmak kolaydır gibi bir ilke, bir süreç yok. Akınsoft'un bayisi olmak rantabil bir olaydır bugünden sonra. Bu kararı aldık ve Ağustos'tan itibaren uygulamaya başladık. 6 ay içerisinde de bunu gözlemleyeceğiz. Sayı mümkün olduğunca azaltılıyor. Gerçekten düzenli, işini seven, sistemi seven, yıllarca başarı elde etmiş, sahada bizimle koşturan çözüm ortaklarımızla ve bizi kurum olarak gerçekten temsil edebilecek çözüm ortaklarıyla devam edeceğiz. Sizler bu segment içerisindesiniz ki Türkiye'mizin önde gelen bilişim şirketlerisiniz, başarılı bilişim bilgisayar firmalarısınız. Bundan dolayı sizi tebrik ediyorum ama dediğim gibi siz artık Türkiye'nin vizyonusunuz. Türkiye sizden çok daha fazla şeyler bekliyor. Siz sahada güçlü olun ki biz de laboratuvarda daha güçlü olalım. Biliyorsunuz prototipler ürettik. İki tanesini de basınla paylaştık. Bunlardan bir tanesi pancar robotumuz. Diğeri de insansı robot olan Akıncı bir robotumuz. Onun haricinde iki tane daha prototipimiz var. Onlar da hazırlanmakta. Diyeceksiniz ki 120 tane yazılımımız var. 120 tane de robotumuz mu olacak yakında? Evet. Birçok konuda robot üreteceğiz. Bunu 15 senedir söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim. Çünkü çok az kaldı. Bunu artık herkes fark etmeye başladı. Sizler yerinizde sağlam durun. Birlikte çalışacağımız insanlara ihtiyacımız var. Şimdi sipariş dahi almaya başladık. Bakın robotlarımızdan. Pancar robotundan, insansız robottan sipariş dahi almaya başladık. Ama biz Planlı ilerliyoruz, planlı hareket ediyoruz. Laboratuvar ortamındaki bir ürünün siparişini alıp da prestij kaybetmek istemiyoruz. Akıncı 2'den sonra çıkartılacak ya da PNCR 2'den sonra çıkartılacak robotlarımız ticarileşebilir. Şimdi bunları size niye anlatıyorum? Birçok bölge bayimizin, çözüm ortağımızın bazı kaygıları da oluşabiliyor. İşte kurumlaşan, büyüyen firmalar çözüm ortaklarını bazen ezip geçebiliyorlar. Biz bu işin neresinde yer alacağız? Ben bunu çok önce de söyledim. Her toplantıda da söyledim. Birebir de söyledim. Ve buradan da net bir şekilde söylüyorum. AKINSOFT robotlarını ben yapmıyorum. Bizim robotik laboratuvarımız yapmıyor. Sizler yapıyorsunuz. Bunları birlikte yapıyoruz. Sizin sahada harcadığınız emekle, kazançla o kazanç laboratuvarlarımıza aktarılıyor ve bizim için yarın çok ciddi bir milli gelir haline alacak. Böyle bir sürece hazır olun. Böyle bir sürece hazır olmak için önce önümüzdeki adımı çok iyi çıkmamız gerekiyor. Bakın, bu örnek çok ağır bir örnek olacak ama bu örneği vermem gerekiyor. Bayramlarda patlattığımız küçük dinamit diye adlandırdığımız küçük oyuncaklar var. İçinde reçine tozu vardır ve bunlar patlar. Çocuklar bunlarla oynar. Hepimiz biliriz. Mutlaka çocukluğumuzda da oynamışızdır bu küçük dinamitlerle. Torpil de deriz. Evet, evet. Bunu arka tarafınızda, yan tarafınızda farkında olmadan bir çocuğun patlattığı an, ki birçoğumuza görmüşüzdür ya da yaşamışızdır, ciddi bir irkilme, ürkme ve zıplama yaşarsınız. Torpil. Düşünebiliyor musunuz şuradan bir tane füzenin gelip binanın yarısının gittiğini? Birlikte olmanın zamanı geldi. Birlikte çalışmanın zamanı geldi. Biz bu vatanı kanla kurduk. Ve teknolojiyle taçlandıracağız. Lagaluga edenlere de bırakmayacağız. Atatürk'ün gençliğe hitabesinde belki günümüz çok güzel bir şekilde özetlenmiştir. Lütfen onu bir daha okuyalım. Bizim üzerimize düşen bugün silah kuşanmak değil belki. Yeri gelirse onu da yaparız. Bugün işimizi güzel yapmak bizim üzerimize düşen.